Değerli dostlar merhaba. Yokluk kavramı üzerinde biraz konuşalım istiyorum. Yokluk diye bir şey var mı? Yokluğun varlığı ispat edilebilir mi? Yani hemen söyleyelim, yokluk diye bir şey <laughs> yoktur. Yokluğun varlığı haliyle ispat edilemez. Bir iki örnek verelim. Mesela ontolojik açıdan meseleye baksak, örneğin bir elma düşünelim. Eğer elimizde elma varsa, var olan bir şeyden söz ediyoruz. Elma var elimizde. İşte masamızda, şu anda masamda ne var? Çay bardağı var, kalemlerim var, kitaplarım var. Ancak bunlar yok olsa, işte masamda diyelim ki elma kalmamış olsa, elma yok, kitap yok, masamda işte kalemlerim yok dediğim zaman buradaki yokluk sadece işte elmanın, kalemin, defterimin, kitabımın olmaması anlamına geliyor. Yani elma yok diye, yokluk diye bir varlık yaratmış olmayız. Sadece o anda elmanın eksikliğini, masamızda olmadığını ifade etmiş oluruz. Bu yüzden yokluk bir şeyin var olmadığı, bir şeyin var olmadığı bir durumu anlatır. Yoksa kendisi başlı başına bir varlık değildir. Yani son olarak metafizik açıdan da bakılabilir. Örneğin bir insanın işini kaybettiğini düşünelim. Yani işini kaybetmiş bir insan sizin yanınıza geldi. Abi artık işim yok diye yakındı diyelim. Yani bu durumda kişi işin yokluğunu hissediyor. Ve bu yokluğu hayatında tecrübe ediyor. Soyut bir varlık değil. Sadece işin ondaki o eksikliğidir. Yani işini kaybetmiş olmasıdır. Yokluğu anlamamıza yardımcı olur. Ancak yokluğun var olduğu anlamına hiçbir zaman gelmez. Sonuç olarak yokluğun bir varlık olarak ele alınamayacağını, sadece bir şeyin olmama halini ifade ettiğini somut olarak bize göstermiş oluyor. Demek ki evrende sadece var var. O kimdir? Allah Teala'dır. Bütün varlık Allah'ın mazharlarıdır. Yani isim ve sıfatlarının görüldüğü yerdir. Varlık dediğim şey budur. Bunun yokluğu diye bir şey mümkün değildir.